Eğitim Sen Çanakkale Şube Başkanı Yasin Hacı Musalar bir açıklama yaptı. Hacı Musalar açıklamasında Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Ebubekir Sofuoğlu'nun bir TV kanalının canlı yayınında üniversiteler hakkında söylediklerine tepki göstererek kınadı.
Üniversitelerimiz son dönemlerde birçok sorun yaşamaktadır. Dolayısıyla üniversiteler skandallarla gündeme gelmektedir. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Prof. Doktor Ebubekir Sofuoğlu hadsiz bir biçimde Akit TV'nin canlı yayınında üniversiteler için "Üniversiteler neredeyse fuhuş evleri" diyerek tüm üniversiteleri ve üniversite camiasını aşağılamıştır. Kendisi de akademik ünvan taşıyan ve kesinlikle hak etmediğini düşündüğümüz adı geçen şahsı en ağır biçimde kınıyoruz. Üniversitelerin hedef alınmasının nedeni özgürlük düşünceden duyulan korku, aydınlık yarınları engelleme telaşıdır. Konuyla ilgili hukuki girişimlerde bulunacağımızın ve hesap soracağımızın bilinmesini isteriz. Üniversitedeki çürümeye karşı mücadelemiz insan, toplum ve doğa yararına üniversiteye ulaşıncaya kadar sürecektir.